Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece 3 malzemeyle hazır hale getirebileceğiniz, çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak çok kolay bir bisküvili pasta tarifi vermek istiyorum. O zaman hemen yapılışına geçelim. Pudingi için bir tencereye 3,5 su bardağı süt ve 1 paket çikolatalı pudingi ekleyerek biraz karıştıralım. Tenceremizi ocağa alarak orta ateşte dibi tutmaması için kaynayana kadar karıştırarak pişirelim. Pudingimiz soğumadan sade bisküvimizden bir adet alarak ön kısmına sürelim ve borcama yerleştirelim. Aynı şekilde kakaolu bisküvimize de bir miktar puding sürerek sade bisküvimizin arkasına yerleştirelim. Pudingimizi bisküvilerimiz bitene kadar bir sade bir kakaolu bisküvi olacak şekilde arka arkaya dizelim. Bisküvilerimizi yerleştirirken birbirine ittirerek sıkıca yapışmasını sağlayalım. Bir paket puding pastaya yetmediği için, ayrıca puding soğuduğunda top top hale geldiği için ben ikinci paketi hazırladım. Ama sizin tepsiniz veya kalıbınız küçükse bir paket puding yeterli olacaktır. Hazırladığımız pudingi pastamızın üzerine ve kenarlarına dökerek düzeltelim. Pastamızı 1-2 saat buzdolabında dinlendirelim. Bisküvili pastamızı dolaptan alalım ve çapraz şekilde keselim. Her kestiğimizde bıçağı mutlaka silelim. Bisküvili pastamız servise hazır. Şık görünümüyle sadece 3 malzeme ile yapılabilen, ayrıca çok lezzetli olan bu tarifimi siz de deneyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videolarıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile tıklarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.